Biz Fatih Sultan Mehmet'i kendi inşa ettirdiği caminin hemen yanı başındaki türbede defnedilmiş biliriz. Ama eskiler Sultan Abdülhamit'in bin sekiz yüzlerde yaptırdığı bir araştırmaya dayanarak asıl mezarın başka yerde olduğunu, hükümdarın cesedinin mumyalanıp Fatih Camii'nin mihrabının tam altındaki bir odaya yerleştirildiğini söylerler. bin sekiz yüzlerin sonu İkinci Abdülhamit'in iktidar yıllarıdır. Nisan yağmurları her zamankinden çok fazla yağmış ve İstanbul'u seller götürmüş, Fatih tarafı göle dönmüş, her tarafı su basmıştır. Büyük selin hemen ertesi günü Fatih semtinin sakinleri arasında bir dedikodu çıkar. Fatih Sultan Mehmed gece rüyalarına girmiş, "Boğuluyorum, beni kurtarın" demiştir. Abdülhamit'in jurnalciler ordusu da dedikodulardan hemen haberdar olmuş ve sarayı anlatılanlardan anında haberdar etmiştir. Sultan Abdülhamit hemen Fatih ve Aksaray taraflarının itfaiye kumandanı olan Mehmet Paşa'yı çağırır. Paşa türbeye gidecek, mezarı açıp cenazeyi kontrol edecek, halkın gördüğü rüyanın doğru olup olmadığını araştıracak ve saraya dönüp rapor verecektir. Abdülhamit ne olur ne olmaz diyerek Mehmet Paşa'yı yalnız başına göndermez. Yanına güvendiği birini, amcası Sultan Abdülaziz'in damadı olan Şerif Paşa'yı da katar. Ama göndermeden önce her ikisine de türbede göreceklerini hiçbir yerde söylemeyeceklerine dair sıkı sıkı yemin ettirir. Paşalar Fatih Camii'nin hemen yanı başındaki türbeye gider ve sandukayı kaldırıp mezarı kazarlar. Bir hayli derine inmişlerdir ama ortada Fatih'in cesedinden eser yoktur. Derken önlerine demir bir kapak çıkar. Açtıklarında taş bir merdiven görürler. Ellerine birer lamba alıp merdivenden inerler. Bu defa derinlere uzanan bir dehlizle karşılaşırlar. Korkmadan dehlize dalar, metrelerce yürür ve ufak bir salonu andıran bir başka mekana gelirler. Ortada musalla taşını andıran bir mermer, mermerin üzerinde de bir tabut durmaktadır. Bir hayli zorlanarak tabutu açar ve içinde hala bozulmamış bir mumya bulurlar. Fatih'in mumyasını. Yüzü hala zamanında çizilmiş resimlerdeki gibidir. Hükümdarları ve zamanın önemli kişilerini mumyalamak, Türklerde İslamiyet öncesi zamanlardan kalma bir adettir. Ve birçok Selçuklu Sultan'ın yanı sıra Fatih'in oğlu ikinci. Bayezid'e kadar bütün Osmanlı hükümdarlarının mumyalanmış oldukları eski zamanlardan beri söylenmektedir. Ama Asya'da mumyalama eski Mısır'da olduğu gibi cesedin içini boşaltma ve toprak yerine sargılara gömmek şeklinde değil, başka biçimde kurutarak yapılmakta, cenaze bir takım kimyasal işlemlerden geçirildikten sonra pastırma halini almakta ve zaman geçtikçe sertleşmektedir.
Bu şekilde mumyalanan cenaze daha sonra lahdin veya mezar taşının tam altına gelen ve küçük bir odayı andıran bir mekana yerleştirilmekte ve bu mezarlara Selçuklulardan itibaren ziri zemin yani yeraltı denmektedir. Mehmet ve Şerif Paşaların bir dehlizden geçerek girdikleri oda da ziri zemin olarak hazırlanmış böyle bir mezar odasıdır ve Fatih Sultan Mehmet'in mumyası da yine pastırma halindedir. Paşalar mumyanın başında bir müddet kalıp dua eder, sonra tabutun kapağını kapayıp hayatta olan bir hükümdarın huzurundan ayrılma protokolüne riayet ederek sırtlarını mumyaya dönmeden adımlarını geriye doğru atarak uzaklaşırlar. Yukarıya çıkar, kapağı kapatır, sandukayı da eskisi gibi yerleştirir ve saraya gidip gördüklerini Abdülhamit'e anlatırlar. Padişah sellerin Fatih'in cesedini bozmamış olmasından memnuniyet duyar. Türbede her şeyin eskisi gibi bırakılmasını buyurur, sonra paşalara ettikleri yemini hatırlatır ve gördüklerinizi unutunuz diye ihtar eder. Aradan seneler geçer ve paşalardan biri Damat Şerif Paşa yeminini bir tarafa koyup yakınlarına anlatır hadiseyi. Fatih Camii'nin bulunduğu yerde eskiden Aya Apostoli Kilisesi varmış ve temelinin altı dehlizlerle doluymuş der. Kapağı açtıktan sonra bir dehlizin içinde metrelerce yürüdük. Çocukluğumuzda Fatih'in türbesinde değil, kendi yaptırdığı caminin mihrabının altında gömülü olduğu zaten söylenirdi. O dehlizden mihrabın altına kadar yürüdük ve mumyayı orada gördük. Şerif Paşa hadiseyi bin dokuz yüz kırklı senelerde o zamanın meşhur kalem erbabından olan İbnülemin Mahmud Kemal İnal'ın Mercan'daki konağında yapılan musikili bir sohbet meclisinde de anlatır ve söyledikleri o günlerde çıkan bir tarih dergisinde de kısa bir biçimde yayınlanır. İstanbul'un Fatihi Fatih Sultan Mehmet'in mezarı ile ilgili dedikodular kısaca böyle. Fatih Sultan Mehmet'in mumyalanmış cesedinin Fatih Türbesi diye bilinen yerde mi yoksa türbenin yüz elli metre kadar ilerisindeki caminin mihrabının altında mı olduğu hususu günün birinde bakalım aydınlanacak mı? Bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamının gelmesi için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.